Kendisi misafirimiz. Selamun aleyküm Ali.
Ve aleyküm selam, merhabalar kardeşim.
Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Ne var ne yok?
Hoş bulduk. İyi şükür vallahi uğraşıyoruz. Sen nasılsın kardeşim?
İyidir hamdolsun. Çok şükür biz de iyiyiz. Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
İyilik vallahi şükür, iş güç uğraşıyoruz kardeşim. Sen ne yapıyorsun?
İyidir vallahi. Biz de aynı şekilde devam ediyoruz işte. Bir sıkıntı yok. Şimdi
Allah Allah kolaylık versin kardeşim.
amin cümlemize sağladık. Şimdi muhakkak haberim vardır. Son günlerde belli başlı bazı yayınlar yaptık. Bazı arkadaşlarla konuştuk.
Evet. Evet. Sebeplerin evet.
Senin bahsin, evet. Senin bahsin zaten ben cezaevinden ilk çıktığım Ömer Bozan da aramızda. Aleykümselam hoş gelmiş. Bütün dostlarımız hoş gelmiş. Senin bahsin benim ilk yayınlarımı açmaya başladığımdan beri var. Hani Arsız da neden böyle oldu? Ali ile dostunuz, Ali ile, evet, Ali ile dostunuz, aranız çok iyiyken neden böyle oldu?
Pardon.
Hani hiçbir sıkıntı yokken, Arsız sana hiçbir şey yapmamışken, bunu da ekleyeyim. Arsız Efecan'a hiçbir şey yapmamışken Efecan neden Arsız'a diss attı? Soruları biliyorsun çoktu.
Arsız Efecan hiç diss atmadı.
Şimdi,
Onu bir <laughs> kesinleştirelim.
evet, evet, evet. Evet diyorum ya Arsız Efecan'a hiçbir şey yapmamışken yani dis dahi atmamışken ki disten sonra dahi cevap vermemişken.
Evet.
Hani Efecan neden böyle bir şey yaptı? Efecan neden Arsız'a dis attı?
Evet. Ben de merak ediyorum.
Şimdi evet, evet tabii.
Ben de bir duyabilir miyim bunun cevabını?
Şimdi geçen yani diğer arkadaşlarla yayınlarımızı yaparken de söyledim. Yine buradan da söyleyeyim. Dediğin gibi sen de merak ediyorsun. Merak eden bir sürü insan da var.
Kesinlikle.
Şimdi bugün bizim Diyarbakır'ımızın en eski rapçilerinden biri Ömer Bozan dostumdur. Şu an yayında kendisi. Ona da diğer dostlarımıza selam olsun.
Selam, selam, selamlar olsun.
Evet. Şimdi
Bütün Diyarbakır ve o kardeşimize de selamlar olsun.
eyvallah Allah razı olsun. Şimdi şöyle bir durum var. Şunu samimiyetimle söylüyorum. 2011 dönemindeki Arsız Bela Efecan muhabbeti, Arsız Bela Efecan dostluğundan bahsediyorum.
Bambaşka bir olay tabii.
Evet. Bizim hani internetteki biz bazen esprilerini yapıyorduk. İnternetteki yazışmalarımız piyasaya düşse kimsenin bize diss atmasına gerek yok diyorduk yani.
Tabii, tabii.
Bu kadar samimi muhabbetlerimiz vardı. Şimdi bizim memleketimizden Diyarbakır'dan bahsedeyim. Biz Diyarbakır'da yaşıyoruz. Ömer Bozan burada aramızda. Onu söyleyeyim. Onu bilerek söylüyorum. O bizden daha iyi biliyor bu işleri. Diyarbakır'dan Arsız Bela'ya diss gelseydi. Bak ama şunu diyeyim.
Evet, evet,
Tanınan olsun, tanınmayan olsun. Küçük bir çocuk olsun, büyük bir insan olsun. Arsız Bela'ya diss gelseydi o zamanki dostluğumuzdan ötürü gidip şunu yapardık. Kavga etmek için değil. Gidip şunu derdik.
evet, <clears throat>
Kardeşim bak sen bizim dostumuza diss atmışsın. O bizim dostumuzdur. Kendisiyle üretimlerimiz var. Senden ricamız bu disi kaldır.
evet,
Şimdi ben bu örneği verdikten sonra şunu anlatayım. Neden diss attım?
evet,
O kadar güzel bir dostluğumuz varken neden diss attın? Bana sizin memleketinizden, ki memleketinize de selam olsun. Sizin memleketinizden bana öyle bir diss geldi ki, bana öyle bir diss geldi ki, diss dahi değil biliyoruz.
Aleyküm selamlar kardeşim. Evet.
Bunu geçen de konuştuk. Hani şahsıma değil, aile bireylerime dahi hakaret edildi.
Evet.
Ben de dedim ki benim orada bir dostum var. Arsız Bela.
Evet.
Benim orada bir dostum var. Hiçbir şey yapamasa bu disi internetten kaldırtabilirdi, rica edebilirdi. Arkadaşım bak sen bizim dostumuza dis atmışsın. Sana zahmet bu disi kaldır. Mesele buydu. Bunun dışında Arsız Bela'nın bana yapmış olduğu hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Evet.
Ha burada da diyebilirsin Efe ben yine bir şey yapmadım. Ama ben işi duygusal olarak düşündüğümden senden sadece bir hareket bekledim.
<laughs> Ve gerçekten öyle bir şey yapmadım.
Evet.
Ben de sana şöyle söyleyeyim.
Evet.
Demişler ya, bir lafa bakarım laf mı diye, bir de adama bakarım adam mı diye, yani söyleyene bakarım.
Evet.
Yani demin konuştuğumuz mevzuda da aynı şekilde yani, anladın mı dostum? Şimdi sana 100 kişi diss attı. Sen bu yüzüne de cevap mı vereceksin veya bu yüzünü kale alacak bir insan mısın?
Hayır. Değilim.
Değilsin değil mi?
Evet.
Bu olay bu işte dostum. Anladın mı? Yani gerek yok bu adamlar yani ismi cismi bilinmeyen insanlar. Biz yıllardır bu işlerin içerisindeyiz yani. Ben de ona şaşırdım yani. Efe bana deseydi ki kardeşim sen bana bu konuyu hiç açmadın bile mesela diyebilirdin ki mesela Ali kardeşim bana diss atmışlar. Sen neden böyle böyle bir şey demedin? Ben de sana derdim ki kardeşim böyle böyle. Sen de bana derdin ki ya kardeşim ben buna kırıldım. Ben de sana derdim ki onun izahını yapardım bu şekilde bu şekilde. Ama işte bir baktım Efecan sana diss atmış.
Evet.
Atabilir. O benim eski dostumdur dedim. Anladın mı? Hiç sıkıntı yok. Bir sıkıntısı olsa zaten gelir bana söyler. Böyle böyle der kardeşim. Anladın mı dostum? Hiç sallamadım.
Evet.
Niye sallamadım? Çünkü Efecan'ın bana gerçekten yürekten böyle bir şeyler ya birilerinin gazına geldiğini hissettim yani, anladın mı? Yoksa onun dışında işte
Aslında yok. Şimdi az önce söyledim. Hani gaz değil. Ben dediğim gibi aile bireylerime edilen lafa benim dostumun müdahale etmeyişi. Mesele bu.
sana şunu söyleyeyim. Bana yıllardır diss atılıyor.
Evet.
Yeni yeni disler de atılıyor. Emin ol dinlemiyorum be güzel kardeşim. Niye dinlemiyorum? Atan arkadaşları sallamadığımdan dinlemiyorum. Neden? Ben kendime rapçi demiyorum. Rapçi değilim ben. Ben müzisyenim. Ben yeri gelir uzun hava okurum. Yeri gelir türkü okurum. Yeri gelir rap okurum. Neden? Hepsini yapabildiğim için okurum.
Evet.
Müzisyenim çünkü ben dostum. Bunların hepsini yaparım. Ya bunun yanında da işte birileri bana şunu söylemiş. Meyve veren ağaç taşlanır güzel kardeşim. Ben seni o zamanlar demek ki bir yere koymuşum ki Efecan buradadır. Her zaman buradadır. Çünkü neden? Öyle olmasa zaten birlikte şarkı yapmayız seninle. Efecan'a da ne derlerse desinler.
Evet.
Hani bazı şeyleri sallamamak lazım. Takmamak lazım. Senin dediğin mevzuyu anlayabiliyorum. İşte bana diss atmışlar, kardeşim beni memleketinde niye savunmamış?
Hah, mesele bu.
Benim memleketimden çok iyi bir rapçi çıksa, işte benim dışımda bunu da söyleyeyim. <laughs> Çok iyi bir müzisyen çıksa derim ki işte lan bu adam çok isim yapmış. Aynı zamanda da Efecan'a şey yapmış. Emin ol sana senden önce ben saldırırdım. Ama ya bu yapan adamlar şu anda da bir hiç değil. Önceden de hiç, hiç değildi benim gözümde. İnsanların gözünde. İşte yani şey diyorlar ya işte bu adamı çoluk çocuk dinliyor. O adamları çoluk çocuk bile dinlemiyordu zamanında. Hala da dinlemiyorlar. Benim gözümde öyleler. Ya çok büyük bir yere koysaydım ben onları, inan senden önce ben saldırırdım yani bu insanlara. Anlayabiliyor musun dostum?
Anlıyorum ben şöyle söyleyeyim ben ona evet
Ama seninle tek sıkıntımız işte bana deyip de işte kardeşim böyle böyle bir şeyler olmuş da sen bunu niye savunmadın diye gelip bana gelseydin, ben de derdim ki tamam kardeşim belki tamam okey bir şeyler yapmışlar, bunu ben yapmadım, sen haklısın deyip ondan sonra da saldırabilirdim. Ama direkt hiçbir şey söylemeden bana diss gelince, anladın mı? Onu da takmadım. Hiçbir cevap bile vermedim. Anladın mı? Neden? Efecan'la bir görüşmemiz olmuş, bir dostluğumuz olmuş. Bu adama ben tek bir kelime söylememem lazım. Anladın mı? Şu an bile öyle mesela. Ben bana gelen kötü sözlere bile tek bir kelime karşılık vermiyorum. Neden?
evet.
Çünkü benim işim müzik. Müzisyenim ben. Rapçi değilim. Bu laf konuşan insanlar gibi işin rap tarafında biz Türkçe rap yapıyoruz.
Hmm,
Biz falan filan. Ben arabesk rapçiydim. Sen de arabesk rapçiydin. Yine yeri gelir en kral arabeski de söyleriz, yaparız.
evet.
Sen de söylersin, ben de söylerim. Yani bu arkadaşların amaçları farklı şeyler. İşte reklam peşinde koşan arkadaşlar. Bunları biliyoruz. O yüzden cevap vermiyorum. En iyi şey bazen cevap vermemektir. Ama şu an seninle canlı yayındaysam o da neden biliyor musun? Sana karşı tek bir kötü bir şey düşünmememden dolayı.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Anladın mı güzel kardeşim yani? Biraz kendimi anlatabildiysem ne mutlu bana.
Ben anladım ama sen de şunu biliyor, sen kendini ifade edebildin. Ben şunu ekleyeyim. Arkadaşlar hakkında yorum yapmıyorum. Onlarla kendi şeylerine bir şey demiyorum.
Evet kardeşim.
Dediğim gibi benim meselem buydu. Hani bana ben duygusal baktım. Bak az önce kendin de söyledin. Hani biz öyle bir arkadaşlığımız, öyle bir kardeşliğimiz vardı ki o dönem.
Evet evet kesinlikle.
Yani benim aileme edilen laf sana edilmiş gibiydi dostluğumuz. Anladın mı?
Ama işte o aralar bir kopukluk oldu.
Ben,
Yani biz seninle o disler döneminde zaten konuşmuyorduk.
evet, evet.
Yani sıkı fıkı bir dost olsak, anladın mı? Tamam okey, tamam şarkılar yaptık. Birkaç tane şarkı yaptık falan ama.
Zaten şunu söyleyeyim Ali, şunu söyleyeyim.
Evet.
Ekleyeyim, pardon. Şimdi o dis biliyorsun ben cezaevindeyken atılmış.
Tabii tabii. Ya bunlardan benim hiç haberim yok.
O değil. Evet,
İşte Sivas'a disk gelmiş. Sivas'tan oraya disk gitmiş. Ya ben diyorum ki ben emin ol senin bunlara karşı bir diss atmanı bile istemezdim. Niye istemezdim? Çünkü bana göre sen buradaydın, onlar şuradaydı. Hatta burada bile değillerdi. Anlıyor musun güzel kardeşim? Olay bu yani, anladın mı?
anlıyorum.
Ben diyorum ki Efecan'ın bu adamlarla ne iş olur ya? Bunlar bize zamanında abi abi bir şarkı yapalım diye gelen insanlar. Efecan benim dostum. Efecan'ın bu adamlara tek bir kelime söylememesi lazım. Neden? Efecan çünkü buralarda benim gözümde. Sonra bir baktım Efecan bana diss atmış. Bilmem ne insanla, Antepli kardeşle, bilmem ne insanla falanla. Diyorum ki asla olamaz böyle bir şey. Yani Efecan'ı ben tanıyorum, böyle bir insan olamaz Efecan. Anladın mı dostum? Seni onlara yakıştıramadım yani işin açığı. Güzel kardeşim, başka bir şey yok yani.
Anladım. İşte anladım. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın bu söylediklerin için. Allah razı olsun. Ben de eyvallah.
Cansın, eyvallah.
Ben de misal dediğim gibi her zaman söylüyorum. Ben insanları gerçekten gizli dinleyen biri değilim. Yayınlarımda bu şu an burada senin tarafından gelenlere de selam olsun. Ayrıyeten Serzeniş de aramızda şu an, ona da selam olsun. Diğer dostlarımıza da.
Selamlar olsun. Kardeşimle de bayağıdır görüşmüyorum.
Evet.
Ona da selam, saygılar.
Aynen, o da aramızda şu an. Eyvallah.
Sağ olsun.
Ben şöyle bir şey yapıyorum. Dikkat etmişlerdir. Bizim tarafımızdaki canseverler hep dikkat etmiştir. Ben yayınlarımda gerçekten kaliteli bulduğum insanların parçasını açıyorum. Parçalarına eşlik ediyorum. Parçalarını söylüyorum. Ben insanları gizli dinleyen biri değilim.
Ya
Geçen de misal bir soru sorulduğu zaman ben Arsız Bela'nın çok iyi bir kaleminin olduğunu söyledim. Ha şimdi diss attığım insanı, pardon.
söyle kardeşim, dinliyorum ben seni.
Yok sen şey yapma.
Yok yok, sıkıntı yok ya. Aman yazanları söylüyor da yazanlar bizim kardeşlerimiz, sıkıntı yok. Buyur kardeşim.
Evet. Yanlış bir şey mi oluyor? Bilelim işte.
Yok yok, sıkıntı yok. Sen devam et kardeşim.
Evet. Yok hani bir şey varsa buradan şey yaparım ricamı söylerim.
Yok yok Can, dinliyorum. Ben şöyle söyleyeyim, bana şey dediler, bu yayın açma zamanlarında işte canlı yayınlarda Ali abi işte ismini kullanıyorlar falan filan diye.
Eyvallah.
Efecan dediler seni her zaman savundu.
Evet, ben söyledim.
Bana direkt bunu söylediler işte Ali işte yerine göre yaptığı işin, sanatın her zaman iyi şekilde yaptı falan filan diye.
Evet.
Ben dedim ki zaten Efecan'la benim hiçbir problemim yok, anladın mı? Benim anlamadığım nokta da burasıydı yani, anladın mı?
Evet. Ya şimdi ben şunu söyleyeyim Ali.
Efecan'la yani bizim aramızda hiçbir şey olmadı.
Bugün bugün diss attığım dahi adamın parçası güzelse, kaliteliyse gerçekten dinlerim. Diss'i geçen birine söyledim. Dedim ki dostum var, kardeşim belki o da yayında, ona da selam olsun, Uğur. Dedim ki ben Ali'ye diss attım. Yalnız Ali'nin kalemine bir laf söylediğimi hatırlamıyorum.
Aynen.
Şimdi bazı gerçekler vardır. Çok özür diliyorum. Boyunla dalga geçerim ama sağlam olduğum bir şeyle dalga geçmem. Örnek veriyorum ha.
Ya yiğidin hakkını ver demişler ya, aynı o hesap yani.
Aynen aynen öyle bir durum aynen. Hani ben ne senin için olsun, bak şunu da ekleyeyim. Ne senin için olsun ne diğer arkadaşlar için olsun. Hiçbir zaman yayınımda yanlış bir kelime edilmesine izin vermedim. Ha bazen yazılarda çıkıyor, ister istemez engel olamıyorsun. Gerçekten engel olamıyorsun.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Söyleyince de engel olamıyorsun. İkimizi de sevmeyen insanlar yazıyor bu sefer yani. Bizim tarafımızı geç. Hani
Aslında ikimizi de seviyorlardı ama işte bir tarafı tutmak lazım ya. Bu Türkiye'deki siyasette gibi bir şey yani. Aslında hak versen de ama bir tarafı sevdiğin için ona bir hak veremiyorsun. <laughs> Yani bu şekilde bir şey.
ben şunu savunuyorum. Ben şunu savunuyorum. Benim misafirim benden daha kıymetli olmalı arkadaşlar.
Eyvallah.
Ben bunu söylüyorum.
Eyvallah kardeşim. Bizim için de öyle. Eyvallah.
Bak Serzeniş de yazdı. Aleyküm selam, sizlere de selam olsun diye. Seleme nokta 44 fake hesap kullanıyor bu arada.
Merhabalar. Selamlar kardeşim. <laughs> Normal hesabı yok mu?
Yok, çok, kendisi çok kaliteli. Allah onun işini gücünü rast gelsin.
İşi gücü rast gelsin kardeşim, evet.
Rap camiasında en kaliteli bulduğum insanlardan biridir.
Ya tabii ki o...
Şimdi aynen.
Evet kardeşim.
Şimdi benim dediğim mesele buydu. Diss atmamdaki en büyük gaye benim duygusallığımdı. Çünkü arada dostluk, kardeşlik vardı.
Ya tabii ki.
Yani arsız belaya diss atmamdaki en büyük gaye. Dostluktan ötürü duygusallık vardı. Bugün Malatya'dan bana diss gelse yalan yok. Buna ilk müdahale etmesi gereken kişi Serzeniş'tir abi. Kim olursa olsun.
Evet. Ya işte o zamanlar öyle düşünüyormuşsun sen.
Çünkü
Ama işte benim demek istediğim de Malatya'dan sana kim diss atabilir şu anda mesela? Malatyalı tanınmış bir insan kim mesela sence?
Mania Manzer diyelim. Var, başka var mı bilmiyorum ama.
Okey. Mania Manzer sana diss atsa Serzeniş'in her türlü haklı işte sana karşı yürümesi lazım. Ama işte Malatya'dan Ahmet bilmem ne, Çılgın Ahmet diyelim <laughs> mesela, anladın mı? Çılgın Ahmet'i sen ne tanırsın? Mesela Mania Manzer onu neden desin ki neden kardeşime böyle bir şey yapıyor? Çünkü kendisi dinler, kendisi söyler. Anladın mı dostum? Sivas'ta da o şekilde.
Ama şunu söylüyorum. Bak ama Ali şunu söylüyorum. Anama bacıma laf edilmişse müdahale etmesi lazım. Kim olursa, küçük çocuk olsun.
Ya etmesi lazım da dostum. Atıyorum sana işte ya hepimizin hakkında konuşuyorlar. Milyonlarca insan laf etti. Bunların hepsine milyonlarca insana nasıl laf anlatacaksın?
Yo, yo, doğrudur ama bak diss atılsın. Her zaman diyorum şahsıma da hakaret edilsin.
Evet.
Ama işin içine aile bireylerim girdiği zaman bu benim görüşümdür ha bak. Benim dostluğum böyle,
Hepimiz öyleyiz. Tabii tabii.
benim dostluğum şunu gerektirir. Ben şunu söylüyorum. Serzeniş orada canını versin. Bu benim dostluğumdur. Çünkü benle Serzeniş'in hukuku biraz farklı.
Evet, kesinlikle.
Serzeniş orada canını versin ama benim hakkımı alsın abi.
Kesinlikle çok güzel düşünüyorsun ama Senin bilmediğin de işte Diyarbakır'dan bana 1000 tane diss gelmiştir mesela. Hangisine ne yapabilirsin? Ne yapabildin? Veya duymamış olabilirsin.
Ay, aa, şöyle bir şey. Aile bireylerine hakaret edilmişse gider müdahale eder.
Tabii ki edilmiştir. Yani ben sana şimdi araştırmaya kalksam atıp mesaj bile, linklerini bile atabilirim zamanında dostum.
Ali şunu söylüyorum. Ali bir dakika.
İşte bilemeyebilirsin.
2014 Efecan disinden sonra sana atılmıştır. 2014 öncesinden bak 2014 öncesi.
İşte öncesi sonrası yok. Sonradan da atsa ben senin dostunsam bugün de dostunum, yarın da dostunum arkadaşım. Sen bana diss atmayacaksın. Geleceksin bana diyeceksin ki kardeşim böyle böyle bir olay var.
Ama şimdi şöyle bir şey.
Ben sana bu şekilde darıldım. Ben de sana diyeceğim ki kardeşim tamam o zaman o da benim eksikliğim. Ben bunun farkında değildim. Ona göre davranacağım. Ama ben sana hiçbir şekilde sen bana diss attıktan sonra bile ben kesinlikle kimseye ne Efecan şöyledir, ne Efecan böyledir demedim, bunu biliyorsun.
Evet. Evet. Demedin. Doğrudur. Yo biliyorum.
Demem de zaten güzel kardeşim.
Bak eyvallah.
Neden? Çünkü aramızda kötü bir şey geçmedi. Anladın mı dostum?
Apo'yla da konuşurken misal Haylaz'la ona da selam olsun. Az önce de sana söyledim.
Evet.
Yani onunla da konuşurken dedi ki ya dedi kardeşim Ali ile telefonda konuşuyorum senin için yanlış bir kelime kullanmıyor. Diyor seninle konuşuyorum sen onun için yanlış bir kelime kullanmıyorsun.
Ya bir şey yok çünkü aramızda, anladın mı?
Hani dedi yani şimdi ikiniz de iyi şeyler söyleyince dedi iyi şeyler söylüyorsunuz ama dedi ortada da böyle bir durum var. Ona da izah ettim.
Evet.
Ben yine diyorum ha sana ben diğer arkadaşlara da ettim. Sana da buradan hayır dualarımı ediyorum. Rabbim yolunu bahtını açık etsin.
İşin gücün rast gelsin güzel kardeşim. Ya ben hep size söylüyorum yani.
Allah her daim işin gücünü rast getirsin.
Hiç sıkıntı yok ama işte böyle benim sadece bazı 3-5 adı sanı bilinmedik yeni yeni bir şeyler yapmaya çalışan arkadaşlar, buradan onlara da söylüyorum. Hiçbir zaman isimlerini geçirmedim, yine geçirmeyeceğim. Neden geçirmeyeceğim? Çünkü ben isimlerini geçirdiğim zaman, çünkü bu arkadaşlar kendilerini bir yerlere koymaya çalışıyorlar. Bu adamlar zamanında bizlere gelip abi feat ver, abi feat ver diyen insanlar. Biz o zamanlar yine aynı yerdeydik. Şimdi de aynı yerdeyiz. Yani dostum işin kısası senin benimle hiçbir zaman derdin olma. Diss atsan da ben sana kötü bir şey demiyorum. Onu da yemin ediyorum sana isteyerek böyle işte içinden gelerek yaptığın şeyler değil. Ne diyorsun kardeşim, bana sahip çıkmadın diyorsun. Kim kimden sahip bekler? Kardeşinden, dostundan, ailesinden sahip çıkmasını bekler.
Evet.
Eğer beni yani orada bir sıkıntı olduysa o da benim haberim yoktur. Yani ya da veya işte bu insanları şu an olduğu gibi sallamadığımdan dolayı sahip çıkmamışımdır.
Anladım.
Bunu da sana söyleyeyim. Cansın, ciğersin, hiçbir sıkıntı yok kardeşim benim.
Peki ben de eyvallah Allah razı olsun. Ben de sana bu konuda o zaman senin samimiyetine güveniyorum. Dediğin gibi belki haberin olmamıştır.
Ya olmuşsa da ben demişimdir ki Efe burada, bu adamlar burada.
Belki orada heh, benim aynen benim gibi belki düşünmemişsindir.
Şimdi ne demişler? İt, it, it ürür, kervan yürür.
Evet.
Sivaslı yavşaklar hala benim hakkımda konuşuyorlar. Sivaslı olduğum halde memleketlerine karşı konuşuyorlar. Ama ben Diyarbakırlı eski dostumla şu an canlı yayındayım. O itlerle hala ben şu an canlı yayında konuşmam. Yalvarsalar da konuşmam. Anlıyor musun dostum?
Sağ olun.
Onlar da kendilerini bilir, adam olsunlar.
Anladım.
Onları ben tek kelime alıp tweet atmam bile yani. Attığım farklılarına tweet attığımda bile onlar kendi üstlerine alınıyorlar ama ben isimlerini anmam. Ama her zaman kim Efecan derse Efecan benim dostumdur derim. Eskiden de diyordum, yine derim.
Sağ olun.
Hiç sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Allah razı olsun.
Anladın mı dostum benim? Hiç sıkıntı yok.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Cansın.
Sana teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bize söylemek istediğin başka bir şey var mı dostum?
Güzel kardeşim.
Bize söylemek.
Canlı yerim benim. Sen iyi ol. Güzel güzel işimize bakalım.
Teşekkür ettim. Yayına katıldın. Aynen. Ha şunu yine söylüyorum.
İşimizi yapalım. Gerisi hiç önemli değil.
Samimiyetimle söylüyorum. Rabbim yolunu bahtını gerçek manada açık etsin.
Hepimizin inşallah güzel kardeşim benim.
İyi yerlere, daha iyi yerlere gelirsin inşallah.
Hepimizin inşallah güzel kardeşim benim.
Allah her daim işini gücünü rast getirsin. Biz de buralardayız.
Canlı yerim senin. Sen
Yayına katıldığın.
benim dostumsun.
Evet.
Eski dostumsun demiyorum bak. Dost dosttur. Eskisi yenisi yoktur. Benim hiç yeni yani öyle yeni dostum yok.
Evet.
Buğra işte depresif Buğra da benim eski dostumdur ama dostumdur. Sen de dostumsun ama dostumsun.
Eyvallah.
İşte sen bana diss atmışsın. Hiç umurumda değil. Birilerinin gazıyla olmuştur falan olmuştur ama dostumsun. Bu saatten sonra da dostumsun. Ama bana dost değil selam veremeyeceğim insanlar selam vermem.
Evet.
Sıkıntı yok. Bak seninle yıllar sonra yine konuştuk. Bundan 10 yıl sonra da yine konuşurum.
Evet.
Anlayabiliyor musun dostum?
Eyvallah.
Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Canlı yerim bizi bilen bilir, seni bilen bilir.
Sağ ol.
Hiç sıkıntı yok.
Yayına katıldığın için, bizim davetimizi geri çevirmediğin için, burada insanlarla bu muhabbete girdiğin için de teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Cansınız. Herkese selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet dostum benim.
Sağlıcakla abi. Allah'a emanet ol.
Cansın. Eyvallah kardeşim.
Görüşmek üzere. Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.